Diyabet ile karaciğer kanseri arasındaki ilişki. Son yapılan bilimsel araştırmalara göre karaciğer kanseri riskinin diyabetli kişilerde diyabet olmayanlara göre 2-3 kat arttığı gözlemlendi. Anadolu Sağlık Merkezi Medikal Onkoloji Uzmanı Doçent Doktor Yeşim Yıldırım, diyabet hastalarının karaciğer kanseri konusundaki risklerini anlattı. Fazla kilosu olanlarda vücutta artan kan yağları ve yüksek kan şekeri çeşitli mekanizmalarla karaciğer hücre hasarlarına, ardından da siroz ya da karaciğer kanseri gelişimine kadar ilerleyebiliyor. Çağımızda özellikle diyabet hastalığının artmasıyla birlikte karaciğer kanseri vakalarının da giderek arttığını görüyoruz. Ancak karaciğer kanseri tedavisinde ağızdan alınan tablet şeklindeki akıllı ilaçlarla ciddi yol kat edildi. Günümüzde artık ilk seçim olarak immünoterapi ve moleküler tedavi kombinasyonları sayesinde çok daha başarılı sonuçlar elde edilebiliyor. Karaciğer kanserinin son 20 yılda sıklığı giderek artıyor. Karaciğer kanserine neden olan en önemli faktörler kronik hepatit B ve hepatit C. Ancak son yıllarda bu kanser türünün %20'si obezite, tip 2 diyabet, dislipidemi ve hipertansiyonun eşlik ettiği yağlı karaciğer hasarı ve yağlı karaciğer zemininde gelişmiş siroz sonrası oluşmakta ve bu risk faktörü giderek artmaktadır. MR ve tomografi ile tanı konuluyor. Genellikle hastaların geç evrede kaşıntı, sarılık, karnın sağ üst kısmında ağrı, karın şişliği, kanama, zayıflama, gövdede damarların belirginleşmesi gibi kronik karaciğer hastalığı ve siroz bulgularının ortaya çıkması ile doktora başvurduklarını söyleyen Doçent Doktor Yeşim Yıldırım, tanı için eğer altta yatan kronik karaciğer hasarı oluşturacak hepatit B, C, yağlı karaciğer gibi bir neden varsa sadece görüntüleme yöntemleri MR ve tomografi ile tanı konulabilir. Çünkü karaciğer kanserinin bilgisayarlı tomografi ve MR'da tipik bir görüntü paterni vardır ve biyopsi bu durumlarda gerekmez. Ancak hastaların %25'inde altta yatan bir neden olmayabilir. Bu grupta tanı biyopsi ile konulur şeklinde konuştu. Tedavi nasıl planlanıyor? Tedaviyi planlarken hastalığın karaciğerdeki yerleşiminin, nodüllerin sayısının, büyüklüğünün, eşlik eden sirozun olup olmadığının, cerrahi elverişsizliğe neden olabilecek başka hastalıkların olup olmaması önemli. Ayrıca genel performans durumunun ve metastaz durumunun detaylı değerlendirilmesi gerekiyor.
Eğer hastalık sadece karaciğerde ise karaciğerdeki lezyonların sayısı, boyutu, yerleşimi ve karaciğerin rezervine bakılarak cerrahi, transplantasyon gibi seçenekler düşünülebiliyor. Eğer cerrahiye uygun değilse lokal ablatif tedaviler denilen radyofrekans ablasyon, kemoembolizasyon, radyoembolizasyon ya da radyoterapi gibi yöntemlerle tedavi yapılabiliyor. Karaciğer kanserine karşı immünoterapi ve moleküler tedavi kombinasyonları. Hastalık yaygınsa ve karaciğerin dışında da bulunuyorsa, yani metastatikse o zaman sistemik tedaviler uygulanıyor. Doçent Doktor Yeşim Yıldırım bu konuda şu bilgileri verdi. Karaciğer kanseri kemoterapiye cevap veren bir kanser değildir. Bu nedenle uzun yıllar tedavilerde istenilen başarılar elde edilememiştir. Ancak son yıllarda önce ağızdan alınan tablet şeklindeki akıllı ilaçlarla tedavilerde yol kat edilmeye başlandı. Günümüzde ise artık ilk seçim olarak immünoterapi ve moleküler tedavi kombinasyonları ile çok daha başarılı sonuçlar elde edilebiliyor açıklamasında bulundu.